İngiltere'nin başkenti Londra'da yapılan Olimpiyat Oyunları kimilerini heyecanlandırırken kimilerini ise öfkelendirdi. Londra'nın doğusunda sokaklara dökülen yüzlerce kişi kurumsal olimpiyatlar olarak nitelendirdikleri müsabakaları protesto etti. Euronews Londra Olimpiyatlarını yakından takip ediyor.
Demonstrators
Londra'nın doğusunda göstericiler olimpiyat oyunlarına karşı olmadıklarını söylüyor ancak kurumsal sponsorluk konusunda ve müsabakaları sponsorluk yapan şirketler konusunda endişeliler.
the games.
If the Olympics is going to be
Olimpiyat oyunlarının yapılması gerekiyorsa o zaman bu bir spor etkinliği olmalı ve ahlaki sözleri yerine getirmeli ama getirmiyor.
ethical commitments,
Bu sayede kurumsal bağlantı söz konusu. Her türlü ihlali yapan şirketler olimpiyat oyunlarını imajlarını düzeltmek için kullanıyorlar.
when, when in fact they commit all kinds of abuses.
Göstericiler olimpiyat oyunlarının sponsoru olan şirketlere binlerce ücretsiz biletin dağıtılmasına ateş püskürüyor. iki bin on iki Londra Olimpiyat Oyunları protestoların gölgesinde sürerken organizatörlerse demokratik ülkelerde büyük etkinliklerin protestolara sahne olduğu görüşünde.